Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İranlı uzman Türkiye yorumunu duyurdu. Duyanlar kulaklarına inanamadı, Çin ve Rusya Türkiye'ye bağımlı hale geldiler. İranlı uzman, Çin ve Rusya'nın Zengezur koridoru hakkında İran'dan farklı düşündüğünü söyledi. İran, Çin ve Rusya arasında çatlak, Türkiye'ye bağımlı hale geldiler. Çin ve Rusya'nın Zengezur koridoru hakkında İran'dan farklı düşündüğünü söyledi. İran, Çin ve Rusya arasında Zengezur koridoru çatlağı. İran, Çin ve Rusya arasında çatlak, Türkiye'ye bağımlı hale geldiler. Çin ve Rusya'nın Zengezur koridoru için İran'dan farklı düşündüğü belirtildi. Koridorun Çin'e Avrupa'ya bağlanacak bir rota olabileceğini ifade eden İranlı uzman Hayraniyan, Moskova'nın Ukrayna Savaşı'ndan sonra Ankara'ya bağımlılığı arttı. İranlı İşçiler Haber Avansı'na konuşan İran'daki Orta Doğu Stratejik Araştırmalar Merkezi, Basra Körfezi ve Komşu Ülkeler Çalışmaları Başkanı Cevat Hayraniyan, Rusya ve Çin'in Zengezur Koridoru ile ilgili yaklaşımları konusunda değerlendirmelerde bulundu. Koridorun hayata geçirilmesiyle Çin'in bundan büyük bir fayda sağlayacağına işaret eden Hayraniyan, Çin'in Kafkasya bölgesi ülkeleriyle olan ilişkileri ve İpek Yolu güzergahı için yaptığı tanımlama, İran'ın bakış açısıyla bir değil. Bu koridor Çin için Avrupa'ya bağlanacak bir rota olabilir dedi. Moskova yönetiminin de konuya Tahran'dan farklı yaklaştığına değinen Hayraniyan, şunları söyledi: Rusya'nın da Zengezur koridoruna bakışı İran'la aynı değil. Çünkü iki bin yirmi yılında yapılan Azerbaycan-Ermenistan Anlaşması uyarınca koridorların kontrolü elinde olacak. Zengezur koridorunun gerçekleştirilmesi konusunda rol oynayabilir. Moskova'nın Ukrayna Savaşı'ndan sonra Ankara'ya bağımlılığı arttı. Rusya, Avrupa ile bağlantı kurma konusunda Türkiye'ye daha bağımlı hale geldi. Ayrıca Rusya, Avrupa'ya enerji aktarımı için Türkiye ile işbirliği yapabilir. İranlı uzman, Ermenistan'ın da Zengezur koridorunun kurulması konusunda İran gibi endişelenmediğini ve ciddi bir muhalefetinin olmadığını belirterek, Gürcistan'ın da ilerideki denklemlerde rol oynayabileceğini kaydetti.